Aslında her yayınımızda yasa dışı kumarla ilgili çok önemli detaylar sizlerle paylaşıyoruz. Ekip arkadaşımız İlayda Karaca bu konuya ilişkin çok önemli bir röportaj yaptı. İzleyelim.
Cep telefonları neredeyse kumarhaneye dönüştü. Kumar sitelerine bağımlı olan kişi sayısı ise oldukça fazla. Kumar siteleri özellikle de çocukları ve gençleri hedef alıyor. Peki orada çark nasıl dönüyor? Nasıl hileler var? Eski kumarhane yöneticisi Serdar Tavus yayın konuğum. Hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Siz bu süreci bilen, yaşayan, içinde bulunan biriydiniz. Bu çark nasıl dönüyor?
Her şeyden önce kumar insanlık tarihi kadar eski bir şey. İnsanların hastalıklarından bir tanesi. Yani kumar bir eğlence değil, bir zaman geçirme aracı değil. Öyle başlasa bile sonunda bir hastalığa dönüşüyor. Kumarı hastalık olarak alan insanlar da bunu değişik şekillerde yapabiliyorlar. Ne yapabiliyorlar? Kendi aralarında kumar oynayabiliyorlar. Kahvehane tabir ettiğimiz, kıraathane de denilen yerlere gidip birbirleriyle kumar oynayabiliyorlar. Ya da bunu biraz daha renkli hale getirmiş, daha profesyonel yapan kumarhanelere gidip bu hastalıklarına tedavi arıyorlar ki bu hastalığın maalesef tedavisi çok zor. Fakat en önemlisi bugün elinizde bir tane cep telefonu ya da bir laptopunuz varsa dünyanın her yerindeki kumarhanelere, kumar sitelerine bağlanıp kumar oynayabiliyorsunuz. Kumar böyle bir çark. Ben 1990'larda yasal yıllarında çalıştım kumarhanelerde. Kumarhanelerde çoğu insanın bildiği üzere hile, hurda gibi şeyler yapılmaz. Neden? İhtiyaç duymaz kumarhane. Orada oynatılan oyunlar zaten belli bir oranda paranızı almaya ayarlıdır. Ve o insanlar orada ne kadar çok para bozdururlarsa onun bir yüzdesini kumarhaneye verirler. O yüzden de düzen gayet basittir. Kumarhanelerin tek işi oraya insanları toparlamak, onlara rahat, huzurlu, renkli, eğlenceli gözüken bir kumar ortamını sağlamaktır. İnsanlar da giderler burada güle oynaya, fakat sonuçta bunlar maalesef güle oynaya bitmez, paralarını bu düzenin içine kaptırırlar. Online kumar da bunun daha tehlikelisi.
Aslında çok önemli bir noktaya değindiniz Serdar Bey. Çünkü kumar sitelerine üye olan kişi sayısı gittikçe artıyor ve bu noktada daha çok çocuklar ve gençler hedef alıyor. Yani yaş ortalaması 13-14'e kadar inmiş durumda kumar sitesine üye olan, o batağa, o çukura düşen yaş ortalaması olarak.
Şimdi kumar sektörünün hedef kitlesi herkes. Kumarhanelere herkes gidemiyor. Ama şu anda cep telefonunuz, laptopunuz, internetiniz varsa her türlü kumar oyununa ulaşmanız çok kolay. Bu da Kumar pazarını herkes seviyesine iniyor. Yani burada özellikle herkes diyorum. Bunun bir yaş grubu yok. Yani elinde cep telefonu olan, bugün dünyada da özellikle Türkiye'de de kumar oynama yaşı dediğiniz gibi 13'lere, 14'lere, hatta 10'lu yaşların başlarına geldi. Neden? Çocuklar önce bunu bir oyun olarak görüyorlar. Oyun olarak gördüklerinden dolayı da buraya işte 10 lira, 20 lira harçlıklarını 100 lira ne bulurlarsa koyuyorlar ve bu paraları kaybediyorlar. Bu paraları da bir oyun olarak gördüğünden çocuk o yaşında bunu zararlı bir alışkanlık gibi görmüyor. Fakat ileride hasta bir kumarbaz olacak bütün her şeyi içine alıyor. Yaş büyüdükçe, 18 üzerine geldikçe bu iş artık hastalık boyutuna geliyor. Ve insanlar varını yoğunu bu sanal bahisler, canlı oyun siteleri vesaire gibi yerlere kaptırıyor. Kumar siteleri madem hedef kitlesi herkes, nasıl pazarlama yapıyorlar? Çok rahat. Bir, bunu sosyal medya üzerinden yapıyorlar ki sosyal medya zaten biliyorsunuz herkesin bugün hepimizin kullandığı, günün bayağı bir kısmını geçirdiğimiz bir yer. Burada çok ciddi reklamlar var.
Çok önemli bir noktaya değindiniz aslında. Çünkü bu kumar siteleri bile bu çocukları, gençleri nasıl bir çarkla kendine bağımlı edebiliyor?
Çok kolay. Birincisi, siz kumarı bir hayal olarak satıyorsunuz. Yani kumar, pek çok kumar oynama sebebi var. Şimdi oraya girmeyeyim. Hakikaten zengin de oynar, fakir de oynar. Parası olmayan para kazanmak için oynar. Çok parası olan gücünü göstermek için, kumarhaneyi alt etmek için oynar. Ve akıllı insanlar kumar oynar. Neden? Akıllarıyla kumarhaneyi ve oyunları yeneceklerini zanneder. İşin bir kısmı bu. Bu insanlar online sitelere sosyal medya üzerinden girebilirler ya da daha tehlikelisi arkadaşları sayesinde buraya girebilirler. Yani kumarın size bulaşması için ya bir şey göreceksiniz, bir reklam göreceksiniz sosyal medyadan, oradan buradan, ya da bu işe bulaşmış bir arkadaşın sizi oraya bulaştıracak. Neden arkadaşlar bulaştırırlar biliyor musunuz? Yarın öbür gün paraları bittiğinde sizden borç alabilmek için. Yani siz de oynayın ki yarın öbür gün birbirinize para alıp verin diye. O yüzden de kumar siteleri her yolu kullanırlar. Ünlü kişileri kullanırlar. Bak, bugün kumar reklamı yapan, adı soyadı bilinen eski futbolcular, televizyon yıldızları, bir sürü insanlar var Türkiye'de. Dünyada da var. Dünyada da fenomen ismiyle bilinen, yani sadece Türkiye'de değil, dünyada da fenomenlere bile sponsor oluyorlar, reklam veriyorlar vesaire vesaire. Legal olan ülkeler var. Yani bu reklamların, bunların yasal yapıldığı yerler var. Ama ülkemiz gibi bunun illegal olduğu fakat yapıldığı yerler var.
Evet, çok ciddi maddi kayıplar veriliyor kumar bağımlıları tarafından ama bir yandan da manevi kaybı daha da büyük. Sevdiklerini kaybediyorlar, ailesini kaybediyorlar. Maddi kaybın bıraktığı manevi hasar da çok büyük bu noktada. Yani kişiye çok zarar veren bir durum aslında.
Kumar önce paranızı alır. Paranız biter ama kumar sizi bırakmaz. Paranız bittiği için gidersiniz eşinizden, dostunuzdan, arkadaşınızdan para alırsınız. Onlar da günün birinde uyanırlar, size para vermezler. Eşiniz, dostunuz, arkadaşınız da gider. Ailenize gidersiniz, oradan para alırsınız, aileniz gider. Sonra bu kaybettiğiniz paralar, bu yaşadığınız depresyonla beraber çok kötü bir ruh haline bürünürsünüz, sağlığınız gider. Sonuçta da maalesef pek çok insan kumar sebebiyle intihar ediyor. Kumar canınıza kadar kasteder ve canınız gider. O yüzden bundan kurtulmak kolay bir şey değildir. Hele hele bu internet, bu sosyal medya dünyasında her dakika önünüze kumarla ilgili bir takım reklamlar çıkıyor. O yüzden kumara mani olmak çok zor. Bakın, kumara mani olmak için gençleri caydırmanız lazım. Bir diyeceksiniz ki kardeşim sen paranı bir yere veriyorsun. Geri gelmeyecek. Ona inandırmanız lazım. Bu arada bu kumar siteleri zaten parayı kumarın istatistik yoluyla alıyorlar. Bir de bunların sahteleri var. Yani kumar sitesi adı altında site kurmuşlar. Bahis sitesi adı altında. Siz oraya para yatırıyorsunuz. Sonra sizin IP'nizi siliyor. Yok ediyor. Yani siz kazanacağım diye oraya binlerce, milyonlarca lira para koyuyorsunuz. Hasbelkader bir gün o paranın bir kısmını kazanıyorsunuz. Geri almak istiyorsunuz. Bunu alamayabilirsiniz. Ve daha tehlikelisi kumar illegal olduğu için bir para alışverişi. Yani siz bu paraları bir şekilde o sitelere gönderiyorsunuz. O sitelerde size bir şekilde bu paraları gönderiyor. Bunlar yasal değil. Yarın öbür gün büyük bir operasyonda Türk polisi bununla ilgili bir sürü şeyler yapıyor biliyorum. Televizyonlarda da görüyorum. Buraya para gönderenler bu suç örgütlerine üyedir, yataklıktır falan diye bir şey çıksa bu çocukların başı bir de oradan boş yere derde girecek. Yani kumar her türlü paranızdan ziyade parayı önce alıyor, o kolay. Zaten veriyor hasta olan. Ama etraf,
Yani hiçbir şekilde insanların kumardan kazanma şansı yok diyebilir miyiz?
şöyle söyleyeyim. Şimdi kumarhaneler ve siteler şansla iş yapmazlar. İnsanlar şansa inanırlar. Almaya kalksanız 150 milyon dolar. İçine kumarhane kurmaya kalksanız nereden baksanız yeni makineler şunlar bunlar 5-10 milyon dolar. Ya da bir internet online site yapmaya kalksanız belki siteyi 300-500 bin dolara yaptırırsınız ama bunun reklamları milyonlarca dolar. Yahu adam sizin şansınıza güvenip ya da kendi şansına güvenip milyonlarca dolarlık yatırım yapar mı? Yapmaz. Böyle bir parayı kazanma şansınız yok. Ha, bir kere oynamışsınızdır bir şey. Yani milli piyango alıp bir kere ikramiye çıkan insanlar var mı? Var. Onun gibi. Belki 3 kuruş 5 kuruş para kazanırsınız ama kumar zamanı sever. Yani siz ne kadar uzun oynarsanız oynadığınız para miktarı, yani bozdurduğunuz, oraya koyduğunuz para miktarı daha çok artar.
Ve sonuçta siz o yüzdesel oranda alırsınız, verirsiniz, verirsiniz ta ki paranız bitinceye kadar. Her dakika, her saniye bir takım insanlar işte biz milyonlar alıyoruz, veriyoruz falan diye yayınlar yapıyorlar. Gençleri buraya çekmek için. İkra hediyeler veriyorlar. Herkese 300 lira, herkese 500 lira diye. Ama bu hediyeleri alıp cebinize vermiyorlar. Siz o kumar sitelerine üye oluyorsunuz. Orada size sanal olarak bir para veriyor. Onun da işte oynamanız lazım. Yani size mikrobu bulaştırmaya çalışıyor. Sonuçta kumar bütün her şeyinizi eminceye kadar, her şeyinizi bitirinceye kadar sizi rahat bırakmaz. Durdurmak zor mu? Zor. Kısıtlamak, ulaşılabilirliğini engellemek kolay. Bunlar yapılmalı. Çünkü gerçekten ben evin altında bir otobüs durağı var. Bazen okul saatlerinde çocukları görüyorum. Ellerinde telefonlar. Eskiden oyun oynarlardı. Kumar oyunlarını oynadıklarını görüyorum. Bacak kadar çocuklar. Kumar maalesef Türkiye'de bu seviyede. Bu para, ekonomik boyutunu söyleyeyim memleket açısından, bu para yurt dışına gidiyor. Bu para o şekilde bu şekilde yurt dışına gidiyor. Yani bizim ekonomiyi toplamak için döviz kullanımında sık kısıntılar, işte ekonomik programlar yaptığımız bir dönemde bu para hem de çok kolay. Tık tuşa basıyorsunuz gidiyor. Hatta paranın yerine kriptoları kullanıyorlar. Çünkü onları takip etmek daha zor. Kripto transfer. Kripto kasinoları icat etmişler. Yani
Evet hocam, ya Türkiye'den milyar dolarlarca aslında bir miktar para yurt dışına gidiyor. Sırf bu kumar siteleri yüzünden.
Türkiye'de kaç milyar dolarlık bir kumar sektörü var emin olun bilmiyorum. Ama geçenlerde bir arkadaşımız bana gönderdi. Dakikada 18 milyon dolar dünyada dönüyor diyor. Bu daha fazla da olabilir. Yani dakikayı çarpar mısınız? Milyarlarca dolar. Yani bugün Türkiye'de hiçbir şey yapmadan paralarımızı, yani insanlar fabrikalar kuruyorlar, iş yeri açıyorlar, milyonlarca dolar yatırım yapıp insanları işe alıyorlar. Para kazanıp Türkiye'ye ihracat yapıp Türkiye'ye döviz getirmek için öbür tarafta pat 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 tuşlara basıp milyonlarca dolarımız yurt dışına uçup gidiyor. İnsanların sağlığıyla ve beraber.
Evet Serdar Bey, yani kumar siteleri aslında kapanıyor. Kapandıktan hemen sonra tekrar açılıyor. Burada da aslında bir sıkıntı yok mu?
Bunların IP adresleri tespit edilip bazılarını yasaklıyorlar, hemen başka IP üzerinden yayın yapıyorlar. Bu oyunlar tek bir siteden yayınlanmıyor. Bunu pek çok insan, pek çok site yayınlıyor. Her biri o çocukları, o insanları, o kumarbazları buraya çekmek için değişik pazarlama araçları kullanıyorlar. Ne yapıyorlar? Diyor ki sen burada 1000 lira kaybet, sana 100 lirasını geri vereceğim.
Ya da diyor ki sen bir arkadaşını bize getir, onun kaybettiği 1000 liradan 100 lirasını sana vereyim diyor. Böyle bir tezgah. Yani 37 milyon kazandı. 37 milyon bugün sanayide de endüstride de büyük para. 1 milyon küsur dolardan bahsediyoruz. Bu bir tezgah. Ve maalesef çocuklar gerçekten o paralara ulaşabileceğini zannediyorlar. İş bu kadar tehlikeli.
Çok teşekkürler verdiğiniz tüm bilgiler için. Evet, aslında o kumar bataklığına düşmüş olan kişilerle beraber çalışan, onların iç dünyasını bilen, bağımlı insanlarla uzun zaman vakit geçirmiş biri olarak eski kumarhane yöneticisi Serdar Tavus'la birlikte konuştuk. Neler yaşayacaklar, neler yaşadılar, tehlikeleri ne, bunu konuştuk. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.